Satnam, hoş geldiniz. Yine muhteşem bir videoyla ve bilgi kaynağıyla <laughs> karşınızdayım. Bu sefer mantralardan bahsedeceğim. Mantralara bayılıyorum. Bence muhteşem araçlar bizi harika hissettirmek için. Ama bazı yani bazılarınızın hem soruları oluyor hem de şimdi ben ne söylüyorum ki, neden bunu şimdi söylüyorum ki gibi tabii ki kaygılar oluyor. Çok doğal. Hiçbir şey söylemiyorum. Bilginiz olmadıkça tabii ki önce bir dışlama politikası uygulanabiliyor bazı öğretilere. Fakat ben size mantranın kökünü ve neden bizim üstümüze bu kadar etkili olduğunu anlatmak istiyorum. Ee, öncelikle tam damağımızda birçok farklı meridyen noktası var. O yüzden en başta mantraların bu kadar etkili olmasının nedeni dilimizin bu meridyen noktalarına yaptığı baskıyla vücudumuzun kimyasını değiştirmesinden dolayı. O yüzden zaten mantranın sözleri Gurmukhi ve Sanskrit dilinde. Çünkü oradaki o heceler tam o damaktaki o nokta, doğru noktalara baskı yapmamızı sağlıyor. Genel olarak mantradaki kelime anlamları aslında şöyle bir baktığımızda bize kendi gücümüzü hatırlatan, o içimizdeki ışığın gücünü hatırlatan, o yüce halimizi hatırlatan, o tanrısal gücümüzü hatırlatan temel sözlerden oluşuyor. Mantralar neden bu kadar bizi etkileyebiliyor? Çünkü şöyle bir etkisi var mantranın. Hiçbir fiziksel egzersiz yapmayın, nefes egzersizi de yapmayın. Sadece durun, kulağınıza mantrayı takın ya da sadece bir yerde dinleyin ve söylemeye başladığınızda aslında kimyanızı değiştirebilecek güce sahip bir araç mantralar. Bunun da nedeni, en baş, en temel nedeni aslında şu. Vücudumuzun yüzde yetmişi sudan oluşuyor. Ve vücudumuzu belli bir frekansta titreşime başlattıkça mantralar beyinsel olarak zihnimizi bile değiştirebilecek etkiye sahip oluyorlar. Peki bu ne demek? Bu şu demek. Mesela kendinizi çok sinirli hissediyorsunuz. Yani böyle karnınızda da alev yukarıya doğru çıkmış şekilde, yani birkaç saniye sonra tepki vereceksiniz yaşadığınız olaya. Ya da inanılmaz derecede üzgünsünüz ve hani size hiç kimsenin ulaşamayacağını ya da sizi hiç kimsenin anlayamayacağını düşünüyorsunuz. İşte tam o noktada mantralar sizi baştan sona yenileme gücüne sahip.
Çünkü dediğim gibi frekansınızı değiştirebiliyor. Tüm vücudun, vücudun yüzde yetmişinden bahsediyorum. Gerçekten hücresel anlamda bir değişimden bahsediyorum. Sadece bu sizi yükselten mantraları dinleyerek. Hatta bazen bir mantrayı çok beğeneceksiniz. Çünkü o anki frekansınıza çok uyacak ve bir süre, bir ay, bir buçuk ay her gün onu dinlemek isteyeceksiniz. Daha sonra o frekansla siz uyumlanacaksınız. Yani buralardayken siz de yavaş yavaş buraya çıkmış olacaksınız o frekansa. Daha sonra farklı bir frekansla mantra aramaya başlayacaksınız. Çünkü frekansınızı daha da yükseltmek istediğiniz için. O yüzden ben hep bu mantrayı seviyorum diye de bir şey yok. Siz değiştikçe mantraları sevginizle, mantralara bakışınızla, mantraları algılayışınız da değişiyor. Bunun dışında sesimiz, ellerimiz gibi bizim şifa kaynağımız. O yüzden mantraları sadece dinlemek değil, demin de söylediğim gibi damağa baskı yaparak ve sesinizi duyarak söylemeniz mantranın gücünü en az iki üç kat daha fazla arttırıyor. Hatta şunu düşünün, mesela çok hasta, yani artık bilincinizi kaybetmiş şekilde hasta olduğunuzda bir ah diye bir kendi sesinizi duyma ihtiyacı hissedersiniz. O içinizden, tam o derinlerden gelen bir sestir. Aslında o size şifa vermek için vücudunuzun istemsiz bir şekilde size faydalı olacağını bildiği için yaptığı bir hareket. Kendi kendinize o kendi sesinizi duymanız. Bu yüzden o sesin gücü çok çok önemli. Bir de başkalarına anlatırken şöyle bir şey de e, düşünebilirsiniz. Mantraları böyle frekans gibi düşünün. Radyo frekansı, ses dalgaları zaten bunlar ve belirli bir radyo frekansı yaydığını düşünün. Siz nasıl sabah işe giderken modunuzu yükseltmek için daha eğlenceli müzikler açarsınız? Mantralar da aynen öyle. Sizin modunuzu daha iyiye yükseltmek için size göre ayarlanabilir radyo frekansları. Sizin daha iyi versiyonunuza size yansıtabilecek, size gösterebilecek bir frekans ağı diye de ses dalgaları olarak da düşünebilirsiniz. Mantralarla ilgili son söylemek istediğim şey Do, re, mi, fa, sol, la, si. Tam yedi nota, tam yedi çakraya hitap ediyor. Müzik ruhun gıdasıdır derken aynen bundan bahsediyorlar. O yüzden sadece mantra dinlemek değil, bir klasik müzik dinlemek de bizim çok fazla içten etkilenmemizi sağlıyor. Mantralara böyle bakın. Sizi nasıl iyileştirdiğine, sizi nasıl sakinleştirdiğine, size nasıl iyi geldiğine bakın. Göreceksiniz her farklı mantra size farklı bir tat, farklı bir mutluluk katacak.
Ve Kundalini Lovers'ın Spotify'da birçok mantradan oluşan, yüzden fazla mantradan oluşan bir albümü var. Eğer isterseniz direkt o albümü dinleyerek rahat rahat istediğiniz, beğendiğinize göre kendiniz seçerek gününüze devam edebilirsiniz. Çok çok tavsiye ediyorum. Gün içinde evde çalmasını tavsiye ediyorum. İşe giderken dinlemenizi, işten dönerken dinlemenizi tavsiye ediyorum. Her an bir mantranın açık olması, bakın gününüzü nasıl daha güzel, daha keyifli hale getirecek. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.